Kırmızı başlıklı kız babaannesinin altın gününe kurabiye götürüyormuş. Koca koca apartmanların arasından geçmiş. Kurtla karşılaşmış. Kurt çok değişmiş. Modern çağda çok şey öğrenmiş. Gitarıyla şu şarkıyı çalıyormuş. Evde kal, sağlıklı ol, mutlu kal, evde kal, hayat böyle de güzel. Evde kal, evde kal, hayat böyle de geçer. Şarkı sözleri kırmızı başlıklı kızın oldukça ilgisini çekmiş ve kurda yaklaşmış. Merhaba kurt kardeş, söylediğin şarkı çok hoşuma gitti. Ama böylesine güzel bir havada gezmek, eğlenmek varken neden evde kal diyorsun diye sormuş. Kurt şaşkın şaşkın kırmızı başlıklı kıza bakmış. Olaylardan habersiz olduğunu düşünmüş ve yanlarına Pamuk Prenses gelmiş. Yüzündeki maske ve tedirgin hali kırmızı başlıklı kızı iyice meraklandırmış. Neler oluyor? Lütfen bana da anlatır mısınız? Demiş. Pamuk Prenses de demiş ki, bu aralar bir hastalık var. Sen duymadın mı? Demiş. Devam etmiş. Bu hastalığa çok yaramaz bir virüs sebep oluyor. O kadar küçük ki mikroskopla bile göremezsin. En sevdiği oyun elden ele dolaşmaktır. Oyunu oynarken insanlara öksürük ve ateş taşıyor demiş. O zaman bir an önce babaanneme gitmeli, elimi yüzümü sabunla iyice yıkamalıyım. O zaman mikrop beni hasta edemez demiş. Babaannesinin evinin yolunu tutmuş. Kırmızı başlıklı kız, babaannemin evinde bilgisayar odası var. Ben de oraya altın gününe gidiyordum. Birlikte gidip araştıralım mı? Ne dersiniz demiş. Kurt da gizli gizli takipteymiş. Ve kırmızı başlıklı kız Pamuk Prenses ile birlikte kurttan öğrendikleri şarkıyı söyleye söyleye kırmızı başlıklı kızın babaannesinin evine gelmişler. Tam o anda kırmızı başlıklı kız rüyasından uyanmış, kalkmış, bir de bakmış ki annesi ve babaannesi kahvaltı için onu bekliyorlarmış ve bunların rüya olmasına çok sevinmiş.
Kahvaltı yaparken rüyasını anlatmış. Annesi mikroplara karşı dikkatli olmalı, hijyene ve beslenmeye dikkat etmeliyiz demiş. Babaannesi ona bir masal anlatmaya başlamış. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarların birinde bir kasaba varmış. O kasabada yedi cüceler yaşıyormuş ve oyun oynamayı çok seviyorlarmış. Bu nedenle de okula gitmek istemiyor, hep oyun oynamak istiyorlarmış. Buna bir çözüm arayan öğretmenleri Cinderella düşünmüş, taşınmış ve okula atölyeler kurmaya karar vermiş. Acaba yedi cücelerin dikkatini çekmek için hangi atölyeleri hazırlamalıymış? Öğretmenlerin yanına giden yedi cüceler, "Öğretmenim, dünyamızda yaşayan canlılara zarar veren bu virüsle nasıl baş edeceğimizi bilmiyoruz. Lütfen bize yol gösterir misin?" diye sormuşlar. Cinderella masal atölyesine aldığı çocuklara başlamış anlatmaya. Çocuklardan Hansel ve Gretel parmak kaldırıp öğretmenlerine sağlıklı beslenmeliyiz ve temizlik kurallarına uymalıyız diye heyecanla anlatmışlar. Cücelerden en şaşkın olanı ama ben nasıl davranacağımı bilemiyorum deyince çocuklardan Wendy ellerimizi 20'ye kadar sayarak ve sabunla iyice yıkayacağız. Elimizi ağzımıza, burnumuza ve gözümüze değdirmeyeceğiz diyerek ona yol göstermiş. Cadı hemen bir deney atölyesi hazırlamış ve mikrop deneyi yapmışlar. Yedi cüceler bu deneyden çok şey öğrenmiş ve ellerini yıkamanın önemini kavramışlar. Ama Pinokyo bu anlatılanlardan hiç ders almamış. Ellerini hep üzerine silmeye, bazen de ıslak mendil kullanmaya devam etmiş. Arkadaşlarına ellerini sık sık yıkadığını söyledikçe burnu biraz daha uzamış. Arkadaşları kendi aralarında konuşurken sınıfa Keloğlan girmiş. Bahçem atölyesinde etkinlik bittiğinde Pinokyo'nun ellerini iyi yıkamadığını ve hep elini yüzüne götürdüğünü arkadaşlarına anlatmış. Arkadaşları Pinokyo'ya yapması gerekenleri nasıl anlatacaklarını konuşmaya başlamışlar. Yedi cücelerin konuşmasını duyan Nasreddin Hoca Pinokyo'ya maske ve mis kokulu sabun hediye alalım demiş. Maske takarsa ellerini yüzüne götürmez ve sabunu da çantasında taşır. Her yerde kullanabilir demiş.
Yedi cüceler maskeyi takmışlar ve ellerini mis kokulu sabunlarla yıkamaktan çok keyif almışlar. Tam bu sırada bir tellal tüm çocuklar evde kalacak diye bağırır. Tabii ki büyük anneler ve büyük babalar da çıkmayacak denir. Tellalın bu çağrısını duyan tüm çocuklar evlere koşmuşlar. Rapunzel cam kenarında oturup tüm dışarıyı izlemiş ve haliyle canı çok sıkılmış. Çünkü arkadaşlarıyla birlikte oyunlar oynayamıyorlarmış artık. Rapunzel'in bu durumuna üzülen dedesinin aklına.